Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nestaîn. Kıymetli kardeşlerim, Ezheri kitabından devam ediyoruz. Ee, Babul ef'ali, fiillerle alakalı bir bab. Yani bu e, babta arkadaşlar fiillerden bahsedilecek. Babul ef'ali, ama hangi ef'al? El ıstılahiyeti inden nahviyyin. Nahivcilerin katındaki, nahivcilerin ıstılahındaki ef'alden bahsediyoruz. E, fukahanın, fakihlerin ıstılahındaki ef'alden bahsetmiyoruz. El ef'alu cem'u fi'lin yahut da fa'lin ve hiye selasetun. Üç tanedir. La rabi'a leha. Dördüncüsü yoktur arkadaşlar. Üç tane fiil var. Fiili mazi, muzari, emir. Ondan bedel madin, madiyundu arkadaşlar. İlal yapıldı. Ve huve ma delle ala hadesin. Mazi nedir? Bir hadese, bir olaya delalet ediyor. Ama mukterinin bir zamanin madin, geçmiş zamanla beraber bir olayı ifade eder. Vel muradu bil madi, maziden maksat el evveli el ıstılahiyyu. Yani vel muradu bil madi el evveli, bu madi derken şimdi burada musannif e, Şari Hazretleri şunu demek istiyor. E, madi kelimesi burada iki defa geçti ya. Yani mu, muarraf tarifte zikredilirse devir lazım gelir. E, tariflerde de devir lazım, devir olursa e, fayda olmaz, neticeye varamayız. Onun için şarih e, burada devrin olmadığını, vel muradu bil madi el evveli, birinci madi kelimesinden maksadımız el ıstılahiyyu, ıstılahtaki mazi kelimesidir. Yani nahvcilerin katındaki ıstılahi manası. Ve bithani el lugaviyyu, ikinci madi kelimesinde de lugavi manayı kastederiz. Fela devre, ve dolayısıyla devir lazım gelmez. Yani birinci mazide farklı bir mana tutuyoruz. İkinci mazide farklı bir mana tutuyoruz. Ve kabile ta'et tenisi es-sakinete, sakin olan ta'et tenisi kabul eder arkadaşlar. Evet, mazinin tanımını yapıyor. Alametlerinden bahsediyor. Ve kabile ta'et tenisi es-sakinete, fiil mazinin alameti sakin olan müenneslik tasını kabul etmesidir. Nahvu darabet de olduğu gibi bir tane alamet veriyor burada. Ve mudari'un, bir de fiilimiz üçe ayırmıştık ya fiillerimizi. Mazi olduğu gibi muzari diye bir muzari ile isimlendirilen bir fiilimiz var. Ey müşabihun, muzarinin lugavi manası nedir? Müşabih, benzeyici. Ve huve ma delle ala hadesin. Bu da bir hadese, bir olaya delalet eder. Ama muhterinin bi ahadi zamaneyil hali vel istikbali. Burada iki tane zaman var. Geniş e, hal ve istikbal zamanlarından birisini ifade eder. Ve kabile lem, ve lemi kabul eder. Yani bir şeyin Üzerine lem dahil oluyorsa o fiili muzaridir. Nahvu lem yedrib. Yedrib kelimesinin muzari olduğunu anlıyoruz. Çünkü ne yapıyoruz? Lemi dahil edebiliyoruz buraya. Ve emrun, bir de emri hazır var arkadaşlar. Peki onun tanımı nedir? Ve huve ma delle ala talebi hadesin. Burada ise hadesi talep var. Yani karşı taraftan bir hades, bir olay yapmasını istiyorsunuz. Fi zamanil istikbali, gelecek zamanda vur diyorsun veyahut da al diyorsun, ver diyorsun. Ve kabile ya el muhatabeti ve artı muhataba, müfret müennes muhataba yasını da kabul ediyor. Nahu idribi derken bir bayanı burada muhatap alıyorsunuz ve ona emrediyorsunuz. Yani kendisinde talep olacak, bir de hmm, muhataba yasını kabul edecek. Fehâzî hakikatul ef'ali es-selâseti. Bu görmüş olduğunuz e, fiillerin, üç fiilin hakikati, özeti budur. Nahu darebe ve yedribu ve idrib. Ve emme ahkamuha, peki hükümlerine gelince, hükümlerine gelince fel madi meftuhul ahiri ebeden. Fiili mazimiz ahiri fetha üzerine mebnidir. Alel asli, ki asıl da zaten fiillerde mebni olmaktır. Nahvu darebe ve dahrece ve entalaka ve istahrece. Birkaç tane örnek verdi. Rubai, sulasi mücerret, sulasi mezit, rubai mücerret. Ma lem yettasil bihi damiru ref'in mutaharrikin. Mutaharrik merfu damir bitişmediği müddetçe mazi fiilimiz fetha üzerine mebnidir. Fe innehu yusekkenu, eğer bitişir, bitişirse ne olur? Sukun üzerine mebni olur. Nahu darabtu, darabte, darabti. Ve ma lem yettasil bihi vavul cem'i. Bir de cemi müzekker vavu bitişmediği müddetçe fetha üzerine mebnidir. Fe innehu yudammu. Bitişirse damme üzerine mebnilenir. Mebni olur. Nahvu darabu ala hilafil asli. Normalde fetha üzerine mebni olması gerekirdi ama burada asla muhalefet ederekten vava uygun olsun diye oraya dammeyi verdik. Vel emru meczumun ebeden. Emri hazıra gelince arkadaşlar, emri hazır meczumdur. İnde el Kisai. Tabi meczumun deyince burada şarih Kisai'ye topu attı. Normalde vel emru mebniyun diyecekti. Çünkü meczum mureplerde kullanılır. Sanki murepmiş de İrab'da cezimliymiş. Ne ile meczumdur Kisai'ye göre? Bilamil emri, emir lamıyla meczumdur. Mukadderetin, mukadder olan bir lamla ki kufeli, kufelilerin görüşü de budur. Faslu idrib indehu, Kisai'ye göre ve de Kufelilere göre litadrib, litadribe idi, litadrib idi. Huzifet ellamu, Tahfifen, çünkü emir çok kullanıldığından dolayı lam hasfe gitti. Sümme etta'u, daha sonra bu fiil-i muzariye benzemesin diye muzarat harfi de hasfe gitti. Havfel iltibase bil mudari'i fi halil vakfi. Vakıf halindeki fiil-i muzariye benzemesin, benzerlik korkusu bize tay da hasfe götürttürdü. Sümme utiye bi hemzetil vasli indel ihtiyac ileyha. Tabi tay götürünce mecburen hemzeyi vasıl getireceksiniz. Çünkü sukunla iptida edilmez. Ve inde Sibeveyhi el emru mebniyun ale sukuni. Ama Sibeveyh'e göre emir sukun üzerine mebnidir. İnkâne sahihel ahiri, ahiri sahih bir harf ise. Nahu idrib. <coughs> Ve ala hasfil ahiri <coughs> veya ahiri. Ahirin lamel fiilinin hasfı üzerine mebni olur. İnkâne mu'tellen, illetli olursa nahvu ihşa vagzu vermi. Buralarda olduğu gibi arkadaşlar lamel fiili hasfe gitmiştir. Ve ala hasfin nuni veya nunun hasfı üzerine mebnidir. İnkâne musneden li damiri tesniyetin, tesniye damirine isnad edildiyse nahu mesela idriba ev damiri cem'in ya da cemi damirine izaf e, nispet edildiyse nahu mesela idribu ev damiril müennesetil muhatabeti nahu idribi. Fe innel asle idribani idi vedribune vedribine idi. Burada da nunların hasfı üzerine mebnidir. Li'ennehu mebniyun ala ma yuczemu bihi mudari'uhu. Fiil muzarisi e, emrin ahiri arkadaşlar fiil muzari, yani meczum olan fiil muzarinin ahiri gibidir. Meczum olan fiil muzaride bunlar gider, emirde de bunlar gider. Ve cezmu mudari'ihi bi hasfin nuni. Muzarinin meczum olması nunun hasfe gitmesiyle olur. Ve haza huve el mezhebul mansur. Bu benimsenen, kabul görülen mezhep budur. Vel mudari'u, peki muzariye gelince muzariyi sona bıraktı. Çünkü muzari biraz daha e, hükümleri biraz daha fazladır. Ma kâne fi evvelihi ihte zevaidil erba'i. Fiil muzarinin arkadaşlar tanımını yapıyoruz, tarifini yapıyoruz, tanımaya çalışıyoruz. Dört tane, dört tane zevait harf var arkadaşlar. Zait olan dört tane harflerden bir tanesi bir fiilin evvelinde olursa biz onu fiil muzari diye kabul ediyoruz. El musemmati bi ahrufil mudaraati. Bunlara da muzarat harfleri diyoruz. Yecmauha hurufu kavlike eneytu. Onları da bu sözde topluyoruz. Eneytu'daki harfler bunlar hemze, nun, ya, ta. Bunlar fiil muzarinin evveline zait olarak geliyor. Bir mana edrektu, yani idrak etmek manasında. Ve hurufu eneytu, peki yani her hemze ve her nun, her ya, her ta dahil olmuş olduğu kelimenin fiil muzari olduğunu ifade etmez.
Bu harfler hangi manalara gelirse e, dahil olmuş olduğu fiilin fiil muzari olduğunu anlarız. El hemzetu bi şartı en tekune lil mütekellimi vahdehu. Hemze sadece mütekellim, mütekellimi ifade ederse, yani beni ifade ederse, ben diye anlaşılıyorsa o hemzenin dahil olmuş olduğu kelime fiili muzaridir. Nahu akumu, ben kalkıyorum. Bi hilafi hemzeti ekreme, ekremenin hemzesi bu manada olmadığı için dahil olmuş olduğu kelimenin fiili muzari olduğunu ifade etmez arkadaşlar. Ve nunu bi şartı en tekune lil mütekellimi ve ma'ahu gayruhu, ama nunun dahil olmuş olduğu kelimenin fiili muzari olduğunu ne zaman anlarız? Eğer mütekellimle beraber başkalarını da ifade ediyorsa, evil muazzami nefsehu yahut da nefsini tazim ediyorsa, nahu nakumu, biz kalkıyoruz. Veyahut da e, kişi tek kalkıyor ama kendisini bir cemaat e, cemaatmiş gibi e, ifade ediyor. Bi hilafi nuni nercese, ama nercese kelimesi mütekellimle beraber mal gayri ifade etmediği için bu nunun dahil olmuş olduğu kelime fiil muzari değildir. Vel ya'u el müsennatu tahte, yani e, alttaki iki noktalı olan ya ne zaman dahil olduğu kelimenin fiil muzari olduğunu ifade eder? Bişartı en tekune lil gaibi, gaib için olursa nahu yekumu, o kalkıyor. Bi hilafi ya'i yerne'e, yerne'e de e, gaibi ifade etmediğinden dolayı dahil olmuş olduğu kelimenin fiil muzari olduğunu ifade etmez. Ve ta'u el müsennatu fevka, üstten iki noktalı olan ta'ya gelince dahil olmuş olduğu kelimenin fiil muzari olduğunu ne zaman ifade eder? Bir şartı en tasluha lil muhatabi, muhataba salahiyeti varsa, nahu takumu, sen kalkıyorsun diye ifa, bir mana ifade ediyorsa, bi hilafi taalleme, ama taallemenin tası bunu ifade etmez. Muhatabı ifade etmediğinden dolayı dahil olmuş olduğu kelimenin fiil muzari olduğunu ifade etmez. Fe ekumu ve nekumu ve yekumu ve tekumu, bunlar arkadaşlar ef'alun mudari'atun, fiil muzaridir bunlar. Li delaleti zevaidi, zaitler delalet ettiği için lafzen ev mahallen fi evveliha, evvellerindeki e, o zait olan harfler delalet ettiği için alel maanil mezkureti, zikredilen manaları ifade ettiklerinden dolayı onlar fiil muzaridir. Ama ve ekreme ve nercese ve yerne'e ve tealleme ef'alun madiyetun, bunlar mazi fiilleridir. Li ademi delaleti zevaidi fi evveliha alel maanil mezkureti, E, bu fiillerin evvellerindeki harfler bu manaları, kastettiğimiz manaları ifade edemediklerinden dolayı bunlar da fiili mazidir. Arkadaşlar burada noktalıyoruz dersimizi. Başka bir dersle karşınızda olmak dileğiyle Allah'a emanet olun.